Bugün okuldan kaçmalıyım. Kesinlikle bugün okuldan kaçacağım. Bunu kafaya koydum, bugün kaçacağım. Ama nasıl? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani baştan sona bir planım yok. Ama fikirlerim var. Şuradan başlayacağım. Zaten gösteriyor gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen bu masayı buraya koyacağım ve E ile koyuyormuşuz. E ile koydum. İteyim birazcık şuraya. Evet. Gelen var mı? Gelen var yoksa pekala. Ben kendim gidiyorum. Kaçıyorum ve çikolatalarımı da alıp gidiyorum buralardan. Bunu da açalım. Korkuyorum. Ama atlayacağım yine de. Balon işe yarayabilir. Balonu alayım. Aa, bir daha kaçıyor. Merhaba, nasılsın? Sen de mi kaçıyorsun? <laughs> Gel. Birlikte deneyelim. Hadi beni takip et. Korkma, gözlerim pörtlemiş korkudan. Gel gel. Oo, bir daha geliyor. Arkadaşlar hepiniz gelirseniz dikkat çeker ama. Böyle olmaz ki, birer birer gelmelisiniz. Önce ben gideyim sonra bak. Aa. Yo. Pekala. Sizin yüzünüzden oldu çünkü size odaklandım. Size odaklanınca düştüm. Ve burada çikolatalar var. Ben oraya bir uçayım. Çikolataları almadan olmaz. Çok severim kedilerini. Hoppa. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Atla. Aha, burada bir şey varmış. Alayım mı? Aldım. İşe yarayabilir. Ve gidiyorum. Süt mü? Şu anda süt vakti değil herhalde ya. Yani sütsüz de olur diye düşünüyorum. Şu tuş ne işe yarıyorsa basalım. Etrafa bakalım. Asansör geldi. Benim için mi? Teşekkürler. Teşekkürler. Beni yukarı çıkarabilir misin? Ne oldu? Hayır mı? Bir daha basmam gerekiyor acaba? Basıyorum ve bastım. Evet, yukarı çıkıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Pekala, çöp var falan var. Şapkamı. Şapkamdan memnunum. O yüzden devam edeceğim. Aşağı mı? Nasıl yani? Komple olmasın. Ay, çamaşır sepetini atlamam <laughs> gerekiyordu normalde herhalde. Çikolataları topluyorum. İlk işim sanki buymuş gibi. Çikolataları toplamaya koyuyorum. Balon. Balon seviyorum ya, alacağım. Evet, balonum var artık. Çikolataları da aldım. Benden mutlu çocuk yok bu dünyada. Nereden gideceğim arkadaşlar? Şöyle bir etrafa bakalım. Birileri fikir verseydi iyiydi ya. Gelmişken çamaşır mı yıkasam acaba? <laughs> Şuraya hop. Geldim. Balon varken her şey daha kolay. Evet, devam ediyorum. Bir düşüyorum, bir çıkıyorum. Bu nasıl bir okulun arka planı nasıl? Bunu mu alacağım? Ama hiç alasım yok. Almam mı gerek? Aldım. Bunu kullanmalıymışım burada. O yüzden vermişler. Pekala, devam edelim. Şapkam var. Çikolataları tabii ki kaçırmam. Çikolata çok severim. Muza basmayacağım. Muzlara basınca çünkü kayıyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Kaç. Kaç! Sınıfa giremiyorum. Giremiyorum. Aa, anahtar. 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 Şuradaki anahtarı almalıyım. Evet, aldım. Kaç. Kaç, şu tarafta kaç. Kaç. Kaçamadım. Kaçamadım ya. Kaçamadım. Kaçacaktım. Ödüm patladı. Kaçacaktım ben. Halbuki buradan gelir mi dersiniz? Ay ya, gitti. Tamam. Pekala. Evet, geliyor. Nereden geliyor? Oraya. Kaç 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 kaç. Gelemezsin artık. Tuvalete girdim. Öldüm orada. Ayaküstü yine öldüm. Öldüm. Bu ne kokudan öldüm. Bu ne pislik ya. Bu nasıl bir tuvalettir ya. Şuradan bir tane kürek alalım. Demek ki kazacağız. Aç kapıyı.
Yani kusura bakma, bir çikolatayı alamayacağım. Tuvalette çikolata bilmiyorum yani. Yani hiçbir fikrim. Ah, oh, hemen kazalım, hemen kazalım. Geliyor mu merak içerisindeyim. Gelmiyor. Tamam, devam. Sakin sakin. Evet, kazdım ve buraya düştüm. Aa, bunu çalıştırmak için tabii ki şuradaki bir şeye basmam gerekiyor değil mi? Ah, ha, tamam, çok güzel. Evet, lazerler. Evet, lazer çok severiz. Lazer olmazsa zaten hiçbir şeyin manası yok değil mi? Neden gidemiyorum? Oh, inanamıyorum. Geldim. Başardımdı. Başardım. Koşamıyorum da neden koşamıyorum? Koştum. Burada E yazıyor. You need wall. Aa, almadım ben öyle bir şey yanıma ya. Almadım. Sorun olur mu? Hiç yapmadan gidebiliyor muyum mesela? Bir tane buldum. Uyan uyan. Oo, burada uyuyor bu horul horul. Arkadaşlar balon buldum. Almadan duramam. Evet, bir tane daha kaldı galiba. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Gördüm işte orada. Evet, aldım arkadaşlar, gördünüz mü? Sonuncuyu da aldım. Sonuncuyu hemen git buraya yerleştirelim. Şöyle E'ye basıyorum ve yerleştiriyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunun dışında herhalde bir işe yarayacak değil mi? Aa, durdurdu bunu. Güzel. Burada bir şeyler fışkırıyordu. Demek ki onu kapatmak içinmiş. Kapattık. Pekala. Aa, nasıl ya? Nasıl yani? Nasıl olabilir böyle bir şey? O kadarcık yerden düşülür mü? Çok ayıp ya. Burayı kesmeliyim ben ya. Çok çirkin. Tamam tamam. Sorun yok. Sorun yok çocuğum. Sorun yok. Çok. Evet, aldık. Güzel. Zaten şuradan gideceğiz. Şöyle yapıyoruz ve gittik. Evet. Şöyle bir etrafa bakalım. Spor salonu değil de öyle bir şey. Şurada merdiven var. Buradan çıkalım. Şapkamın aynısı gerek yok. Ha, alıyorum, aldım. Pekala. Bir yere mi atacağım? Oo, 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 zıpladım. Oo, buradan da zıplayacağım galiba ama nasıl zıplayacağım? Wow! Çok bir zıpladım. Muz kabuğu basmayalım diyecektim ama herhalde bastım. Aa, basmışım, güzel. Gitti en azından. Şimdi evet, buraya kadar nasıl geldim konusunda hiçbir fikrim yok. Atladım, atladım, atlamaya devam ettim. Bir aralık çıkıyorum. Aralık çıktım. Buraya geldim. Şimdi tahtayı aldım, buraya koydum. Kesin. Ha, diğerini de yanıma alacakmışım. Çünkü diğer tahtayı da oraya koymam gerekiyor geçebilmem için tabii ki. Evet, hızlanıyorum. Tamam, şuraya koyalım. Şuraya gelelim. Buraya koyalım ve atla. Tamam, çok güzel. Geldim. Şimdi arkadaşlar nasıl geçeceğim hiç bilmiyorum. Çünkü burası hep lazer dolu ya. Şuralardan mı geçsem acaba? Totem istemiyor. Ya ama çok yakın orası. Nasıl geçebilirim ki? Hiç anlayışınız yok mu sizin ya? Ya o kadar olamaz ya. Tamam, tekrar deniyorum arkadaşlar. Oo, bir daha geldi. Sen de mi kaçıyorsun? Hı? Başardı. Benim de başarmam gerekiyor arkadaşlar.
Başarmalıyım. Ya neden başaramıyorum? Neden başaramıyorum? Çok basit olmalıydı. Çok yaklaştım ya. Tamam, bunu da kabahat ben de evet kabul ediyorum. Şimdi şöyle atla. Ay tam ucundan mı? Yapamazsın. Çok acımasızsın. Ya o nasıl başardı ya? Ben başaramıyorum. Haydi. Aa, yaptım. Gerçekten yaptım. Ha. Beni buradan başlattı. Saymış demek ki yeşil. Geldim. Geldim, inanabiliyor musunuz? Çok mutluyum. Basket oynayalım. Aa, bir tane attım. <laughs> Bir tane attım. Niye ben oyun oynuyorum şu an okuldan kaçma girişimimde? Ben neden oyun oynuyorum acaba? Atacağım, iki tane attıysam üçüncüyü de atarım ya. Neden atamayayım ki değil mi? Hadi. Oo, çok başarılıyım ya. Ben bu konuda çok başarılıyım. Çikolatalarımı unutmamalıyım tabii ki. Şöyle. Buradaki parçayı bulmam gerekiyor. Nerede acaba? Yukarıda mı? Acaba bu merdivenin aralarını neden bu kadar geniş yapmışlar? Araya düşelim diye herhalde, değil mi? İyi de hani usta çıkıyor diye düşünün. Usta böyle nasıl çıkıyor? Aa, çıkamıyorum işte. Balon yok mu? Balon. Balon. Böyle taktik bulabildim arkadaşlar, yoksa düşüyorum. Bir geri geliyorum, sonra atlıyorum. Bir geri geliyorum, sonra atlıyorum. Başka türlü yapamıyorum. Buradan düşmek çok acıklı olur ha. Buradan var ya buraya kadar gelmişim. Ay ay nasıl var ya, nasıl acıklı olur. Ağlarım. Ağlarım burada. Evet. <laughs> La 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 düşmedim. <gasps> Geldim yeniden. Çok sinirliyim. Çok sinirlenerek geldim. Ama geldim. Düşmemeliyim. Bir kere daha düşmeye gerçekten tahammülüm yok. Evet, buraya kadar geldim. Şimdi devam ediyorum ama çok dikkatli olmalıyım. Kırmızılı beyazlı boruların üzerinden giderken bir daha düşmek istemiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Aşağıya düşeceğim, şu merdivenlere çıkacağım, buradan geleceğim, buradan geleceğim, döneceğim, döneceğim. Çok zor. Evet. Aa, nasıl yani? Gerçekten mi? Buraya çıkma sebebim şu aşağıdaki makinenin parçasını almak için miydi? Yani aşağıya mı inmem gerekiyor? Ya ben sizinle konuşmak istemiyorum. Ya sizinle küsmek istiyorum. Ben oynamıyorum. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Sırf onun için o kadar yol çıkarılır mı? Yazık değil mi? Oh. Oh. İyi de ben buraya kadar çıkmıştım zaten. Ben buradan atlar zıplar bir şey yapar zaten çıkardım. Böyle bir mantık mı var? Çikolatalarımı alayım. Çikolata olunca dayanamıyorum da. Bari suya atlayayım 2 dakika ya. Ha, yüzeyim bari. Yüzme de bilmiyorum belli ki. Hareketlerden öyle anlıyorum. Balon. Balon çok severim. Balona koşuyorum. Balon alacağım. Etrafta kimse yok değil mi? Hocam, hoca, öğretmen. İşte yardımcılar, şunlar bunlar, hiçbir şey yok. Şurada da bir çikolata bırakmışım. Onu da alalım. Ay anlam pırtak lan pırtak. Balonumu aldım. Herhalde buradan yukarı çıkacağım. Öyle tahmin ediyorum. Aa, burada. Oraya çıkamam. Çıkabilir miyim ya dersin, ne dersin? Çıkamam. O kadar da çıkamam ya. Balon balon tamam da yani o kadar da değil. Dur bakalım. Bir yolunu bulacağız. Çünkü artık okuldan kaçmayı bir kere düşünmüşüz.
<laughs> Yapamadık. Allah Allah, buraya kadar geliyor mu ya? Şu merdivenlere bir çıksam halbuki. Ha, bir fikrim var. Şurada bir merdiven var zaten. Onu oraya kadar götürebilirim. Eğer taşımama izin verirse tabii. Verecek mi? Verdi. Evet, balonumu da bırakmadım neyse ki. Çok mutluyum. Ya şunu da koymayı bir öğrensem. Ne kadar çok yol var ya. Çıkışa ne zaman gelebilirim sizce? Çok mu yol var daha? Ah, başardım. Başardım. Tebrikler bana, tebrikler. Gidiyorum. Atlıyorum aşağıya, atlıyorum. Atla atla. Buralar beni biraz... Bir an evvel çıkışa ulaşmak istiyorum. Çünkü yavaş yavaş korkmaya başladım. Buralara ne olmuş böyle? Neyse hiç karışmayayım. Ya tuhaf tuhaf yerlere atlıyorum ama yani. Hiç güvenli olmayan. Değer mi bilmiyorum yani. Ne oldu şimdi? Ha böyle diyorsun. Ha, öldüm. Öldüm. Ben dedim. Ben dedim ürkütücü diye. Bence bu taraftan değil, yanlış tarafa atlıyorum ben. Hayır. Sakın atlama. Hayır. Sakın atlama dedikten hemen sonra daha cümlem bitmeden. Hemen. Daha cümlem bitmeden. Nasıl atladım? Evet. Aradan atladım. O kadar merdiven basamağı var. İnanamıyorum kendime. Riske girme, riske girme. Yürü sadece sakin sakin yürü, şuraya atla. Şu karşıya atlayabilir miyim? Hayır, araya atlama. Karşıya atla. Ay nasıl bir şeysin ya. İlk defa araya sıkışıyorum. Niye şuraya atlamıyorsun? Hayır. Gidişimden belliydi. Lavlara düşecek. Burada niye lav var? Bir bana cevap versin. Burada niye lav var? Okulun içinde lav var ya. Arkadaşlar tekrar deniyorum. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Yapamazsın bunu. Ah. Korkudan kenarda kaldım, iyi mi? <laughs> Düşmem inşallah. Ama azıcık ucundan kesti beni. Neyse, kabul etti. Kabul etmese gerçekten kızabilirdim. Ay. Yani ben de atlamayı mı bilmiyorum, zıplamayı mı bilmiyorum, ne bileyim. Gidin bakayım. He. He, sen hepsinin tadına bir baktım yani. Hepsini bir tattım. Bu ne ya, yanda yanda. Şuradan mı geçeyim? Aa, geçtim. İnanılır gibi değil. İnanamıyorum. Ben burada anahtar isteyecek. Şurada da muhtemelen anahtarlar buralarda bir yerlerde olmalı. Bu ne ya? Aa, bu ne ya? Bu ne ya? Öğrendim mi neymiş? Belki de bu tarafa gitmem gerekmiyordur. Burada da bir şey yok çünkü. Bak hiçbir şey çıkmıyor. Şuna bak. Aa, anahtar. Aa, yandan yandan gözüküyormuş. Şurada. Anahtarı aldım. Bu sefer kabaklara yem olmayacağım. Ne kadar utanç verici ya. Şu aradan geçeceğim. Şurada merdiven gördüm çünkü arkadaşlar, oraya gel. Evet, anahtarı gördüm. Yapma böyle ya. Ne biçim, daha rüzgarından ölüyorum ya. Rüzgarından değmiyor, değmiyor. Aldım, alayım, aldım. İndim. <laughs> İki anahtar mıydı acaba? Bir anahtar mıydı? Ben nereden geldim? Nereye? Üç anahtar. Üçüncü anahtar da burada bir yerde olmalı. Kesinlikle burada bir yerde olmalı. Burada olmalı, burada. Burada işte, burada, burada. Gördüm onu, gördüm, gördüm. Gideceğim ve alacağım onu. Üçüncü anahtar. Dört değildir inşallah. Gidiyorum. Kabaklar size hoşça kalın. Ay az kaldı kabağa koşuyordum yine. Kabaklar size hoşça kalın. Kapım açıldı ve ben gidiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın dedim. Hoşça kalın, hoşça kalın. Kaç kere yedi bu kabaklar beni? Hii, kaç kere yedi ya bu kabaklar beni?
Çikolatanın devamında sürprizimiz var. Eyle mi? Ah! Şapkamın ucunu götürdü bence. Ödüm de patladı. Öldüm sandım bir an. Öldüm ama öyle kaldım. Gidiyorum ya. O öldürmek için değil herhalde. O öt patlatmak için. Bir şey de yarıyor gerçekten. Rüzgar beni ittikçe ben kendim atlamalıyım. Aa, bu çok üflüyor. Çok üfledi ama olmadı. Çok çok rüzgarlı. Yeter! Aa, yeter! Yeter! Bir daha rüzgara çıkmayacağım. Tövbe ediyorum. Tövbe ediyorum. Kenardan çıkıyorum. Artık bıkmışım hayatımdan. Hayır. <laughs> Ay ya muhtemelen okul bitmiştir. Teneffüste olmuştur. Ay arkadaşlarım ne güzel de oynuyordur şimdi teneffüste ya. Benim durduğum hallere bak ya. Okul bitecek. Okul bitecek. Evlerine gidecekler. Ben hala böyle kuytu kuytu köşelerde kaçmanın planlarıyla. Ay boşuna mı yaptım ben bu işi? Çık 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 yavru, çık yavru. Ay direkt var ya keltoş kafamdan sıyırmadı da kesti. Ay arkadaşlarım var ya şimdi ne güzel eğleniyordur bahçede. Teneffüste olmuştur ya. Yanlış mı oldu acaba? Okulda kalaydım daha mı iyiydi ya? Şimdi öyle düşünmeye başladım. Burası neresi? Evet atladım. Bir dakika bir dakika inanamıyorum. Ne? Ne? Boss mu? Ne? Kaçmalıyım. Kapı burası. Kaçmam lazım. Kaçmalıyım. Nerede anahtar? Bu adam da değil mi? Tahmin edeyim bu patron denilen, boss denilen adam da değil mi? Tahmin edeyim ben öldüm. Oğlum, baş koymuşum ben bu yola. Baş koymuşum. Oğlum ben baş koymuşum bu yola ya. Çıkacağım bugün okuldan. Bak çocukları da gitmiş zaten. Sal beni ya. Sal beni ya. Oh. Anahtarı alayım. Teşekkürler. Yani kusura bakmayın müdür bey. Müdür de değilsin zaten. Robotun tekisin de yani. Gidiyorum ya sanki. Ana çocuklar beni bekliyor dışarıda. Bu adam beni niye tutmaya çalışıyor o zaman? Çocuklar çıkmış zaten. Arkadaşlar. Ya ben değişik yolla çıkmaya çalıştım da. Kusura bakmayın. Arka kapıdan çıktım. Üstüm başım leş gibi olabilir. Olabilir. Karışmayın. Biraz eğlence oldu işte. Neyse normal evime gideyim. Bineyim şöyle geçeyim. Ne yapayım? Oturayım bir yere ya. Oturayım. Merhaba arkadaşlar. Üstüm başım leş gibi kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Oldu madem. Diğer bölümlerini de oynayacağım. Bay bay.